Hak dostum diye başlayalım söze. Hoş olsun çocuklar ve dahi çocuk olmuş büyükler. Kıssamızı da size. Efendim, yaz tatili olup da okullar kapanınca bizim Dursun'un ailesi onu bir ayakkabı tamirhanesine çırak olarak vermiş. Hem harçlığını çıkarsın hem de bir meslek öğrensin diye. Tamirhanenin sahibi de Salomon Usta. Salomon Usta Dursun'u dükkanda ilk karşıladığında demiş ki: "Aferin evladım, şimdi benden çok şey öğreneceksin. Ama şimdi benim bir işim var. Ben saman pazarına gidiyorum. Akşama kadar orada işlerim var. Sen şimdi dükkana sahip çık. Ama özellikle dükkanı tertemiz et. Öyle bir temizle ki döndüğümde bal döküp yalayacağım ha," demiş. Bizim küçük Dursun 12 yaşında ama kilosu 82 maşallah. Konuştuğunda yanaklar bıngıl bıngıl. "Tamam ustacığım, tabii hemen temizlerim," demiş. Ustası kapıdan çıkınca almış süpürgeyi eline, başlamış temizlemeye yerleri. Bakmış köşede bir keçe sandığı duruyor. Ha şunu şöyle bir çekeyim de altını iyice bir temizleyeyim demiş. Bir bakmış yerde 20 lira. Şaşırmış ama hemen demiş ki bu 20 lirayı mutlaka benim Salomon Usta koydu buraya. Beni sınamak istiyor. Ben onu almam. Hemen onu kasaya koyarım. Ustam dönünce de söylerim demiş. Kasaya koymuş. Temizliğe devam ederken bir ses duyuyor ki ne ses? Lokmalarım geldi, lokmalarım tazedir, lokmalarım tazedir, yiyenlere hazırdır, yiyenlere hazırdır diye bir Karadenizli lokmacı geliyor. Lokmalarım mis gibi, yiyen olur cin gibi. Uy uşağım, lokma ister misin da deyince bizim Dursun'un ağzının suları akmaya başlamış ama para yok. Yo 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 yo, istemem istemem. Ya neden istemiyorsun da? Böyle lokmaları gördün mü hiç hayatında? Bak bu lokmaların unu nereden çalay biliyor musun? Bu Karadeniz'in en yüksek dağlarındaki ovalarından çalır. Oradaki yaylalarından toplarlar bunu. Öyle bir öğütürler ki mis gibi olur. Ağzına attığında hop. Ay amca anlatma anlatma, öyle ballandıra ballandıra anlatma ya. İstersen üstüne bal da koyarım ha. Onu da kaymak gibi tatlı tatlı yersin de. Ver 20 lira, hepsini vereyim sana. Deyince aklına gelmiş 20 lira Dursun'un. Orada duruyor ya. Yo yo, hayır hayır istemiyorum. Hadi git buradan, hadi git buradan demiş. Adamı göndermiş. Ama tabii ağzının suları da akıyor. Derken bir ses daha duymuş.
Dondurma kaymak be ya. Dondurma kaymak. Çilekli be ya. Çikolatalı be ya. Vişneli be ya. Diye geliyor bir Trakyalı dondurmacı. Abi kız hanım, vereyim mi sana bir dondurma be ya? Vereyim mi? İster misin? Hayır hayır istemem. Ben dondurma falan sevmem. Ben istemiyorum diyor ama midesi al sana al sana diyor. Dondurmacıyı gönderiyor efendim. Arkadan bir ses daha duyuluyor. Arap bacının sesi. Baklavam var çok güzel. Baklavam var çok güzel. Fıstıklı baklavam var çok şahane. Lokum var çok güzel. Ay mide gurul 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 gurul. Dursun dayanamıyor ama ne yapsın? Para yok. Onu da gönderiyor. Perişan bir şekilde çöküyor oturuyor. Ya ben ne yapacağım ya? Ben ne yapacağım ya? Derken bir bakıyor ki Salamon Usta kapıda. Görür görmez Salamon Usta'yı heyecanla koşuyor. Eline de alıyor parayı. Usta bak sen 20 lira düşürmüştün ya. Aldım onu kasaya koydum. Deyince Salamon Usta, aferin sana evladım, aferin. Dünya artık çok değişti. Eskiden parayı saklamak makbul idi. Şimdi herkes para harcıyor. En çok da çocuklara harcatıyorlar. Ama sen sen ol, satıcılara hayır demeyi öğren diyor ve al bakalım şu 20 lirayı da. Bu senin, güle güle harca bunu. Torbadakiler de senin köfte olur. İçindekileri afiyetle ye bakalım diyor. Dursun torbayı bir açıyor ki efendim içinde lokmalar, efendim içinde baklavalar, dondurma. Meğerse dükkana gelen her esnaftan almış Salomon Usta. Getirmiş bizim Dursun'a. Dursun hapur hupur hapur hupur yiyor. Giden kilolar da maşallah yerine geliyor. Efendim işte kıssamız bu. Cisim cisme, isim isme, semt semte benzer. Yalan gerçek, vakit geçer ama sohbet baki kalır. Gençler, siz siz olun, değerlerinize sahip çıkın. Meddahlarımıza, karagözümüze, orta oyunumuza sahip çıkın. Çünkü kültürüne sahip çıkmayanlar başkalarının kültüründe sahipsiz kalır. Her ne kadar sürçülisan ettikse affola. Kalın sağlıcakla. Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda meddahtan, köy seyirlik oyunlarından ve kukladan bahsedeceğiz. Akabinde bu temaşa sanatları ile ilgili birkaç soru çözeceğiz. Arkadaşlar, temaşa kelimesini bilerek kullandım. Eski metinlerde sıkça karşımıza çıkan gösteri sanatı anlamına gelen Farsça bir sözcüktür. Meddahlıkla başlayalım.
Meddah kelimesi Arapça methetmek kelimesinden türemiştir. Metheden, öven kişi anlamına gelir. Meddahlık için tek oyunculu tiyatro tanımlamasını yapabiliriz. Günümüz stand-upçılarını meddahlara benzetebiliriz. Yalnız meddahlar güldürürken düşündürmeyi de ihmal etmezler. Fakat günümüz stand-upçılarının böyle bir kaygısı, böyle bir amacı genelde yoktur. Amaçları sadece güldürmektir. Bir röportajında okumuştum. Meşhur stand-upçılarımızdan birine soruyorlar. Oyunlarınız çok komik ama düşündürücü bir mesajı yok. Bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz diyorlar. O da diyor ki benim öyle bir gayem yok. Benim işim güldürmek. İsteyen gösterimi izledikten sonra evine gidip istediği kadar düşünebilir diye hoş, esprili bir cevap veriyor. Bu arada kendisini ben çok severim. <laughs> Evet, Meddah tiyatronun bütün kişiliklerini varlığında birleştiren bir oyuncudur. Bir hikayeyi başından sonuna kadar canlandırır. Kişileri ağız özelliklerine göre konuşturarak anlatır. Perdesi, sahnesi, elbiseleri, dekoru yoktur. Bu tiyatronun her şeyi meddahtır. Meddah olayları temsil ederken seyircilerin kendisini rahatça görebileceği yüksek bir sandalyeye oturur. Meddahın iki aksesuarı vardır. Bir mendili, diğeri de sopası. Mendili ağzını kapatarak ses taklidi yapmak için, kadın taklidi yaparken başörtüsü gibi kullanır. Sopayı da oyunu başlatmak, seyirciyi susturmak, bazen bir süpürge gibi, bazen bir tüfek, hatta üstüne binip at olarak bile kullanabilir. Uzun kış gecelerinde yılın belirli günlerindeki bazı törenlerde, düğünlerde, bayramlarda eğlenmek ve hoşça vakit geçirmek için yapılan dramatik gösterilere köy seyirlik oyunları denir. Oyun yapma, oyun çıkarma gibi adlar altında sergilenen bu oyunların bazıları diyalog, bazıları da müzik ve hareket ağırlıklıdır. Köy seyirlik oyunlarında oyuncular bu işi meslek edinen profesyonel kişiler değillerdir. Oyunun genel kurallarını az çok bilen kişilerle seyirciler de bu oyunlarda rol alabilir. Belirli bir oyun yeri yoktur. Köy odaları, meydan, avlu gibi doğal ortamlarda oynanır. Müzik, türlü maskeler, kılık değiştirme ve kişileştirme bu oyunların en temel özelliklerindendir. Oyunların makyaj ve kostümü oldukça basittir. Köy seyirlik oyunlarının belirli bir şekli yoktur. Güldürü amaçlı oyunların yanı sıra trajik nitelikte oyunlara da rastlanabilir. Bir başka Türk halk tiyatrosu çeşidi de kukladır. Kukla konuşmalarını ve ses taklitlerini tek bir kişinin yani kuklacının yaptığı ve kişileri temsil eden kuklalarla oynanan bir oyundur. Kukla oyunlarında da Karagöz ve orta oyundakine benzer konular işlenir. Güncel olaylar veya çeşitli hikayelerden alınmış konular ele alınır. El kuklası, ipli kukla, iskemle kuklası, sopalı kukla gibi çeşitleri vardır.
Arkadaşlar, geleneksel tiyatro ile ilgili konu anlatımımızın sonuna geldik. Şimdi birkaç soru çözelim.
Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışlığı vardır? Meddah tek kişiyle oynanan geleneksel tiyatro türüdür. Doğru. Meddah özellikle kahvelerde elindeki baston ve mendili kullanıp değişik tipleri canlandırarak hikayeler anlatır. Doğru. Oyunun oynandığı alana palanga adı verilir. Değerli arkadaşlar, palanga orta oyunun oynandığı yere verilen isimdi. O yüzden 3 numaralı cümlemiz yanlış. Meddahla ilgili bilgilerimizin pekişmesi adına diğer cümlelere de bakalım. Meddah her öykünün sonunda kıssadan hisse çıkararak dinleyenlere öğüt verir. Bu da doğru. Her ne kadar sürçülisan ettikse affola diyerek sözlerini bitirir. Bu durumda cevabımız C seçeneği olacak. Aşağıdakilerin hangisi Karagöz, Meddah ve orta oyunu gibi türlerin ortak özelliği değildir? Doğaçlama olarak oynanmaları, evet. Hem göze hem kulağa hitap etmeleri, evet. Şive taklitlerine yer vermeleri, doğru. Güldürü ögesi üzerine kurulmaları, doğru. Müzikten mutlaka yararlanmaları. Mutlaka kelimesi oldu mu <laughs> iki kere düşünmek lazım gençler. Meddah'ta mutlaka müzikten yararlanmak gerekmiyor. O yüzden cevabımız E seçeneği. Yukarıda verilenlerden hangisi klasik Türk oyunlarından biri değildir? Meddah, orta oyunu, Karagöz, seyirlik köy oyunları. Arkadaşlar komedya modern tiyatroya ait bir terimdir. O yüzden cevabımız E seçeneği olacak. Aşağıdakilerden hangisi Karagöz, Meddah, orta oyunu gibi seyirlik oyunların ortak özelliklerinden biri değildir? Buna benzer bir soruyu az evvel çözmüştük. Göze ve kulağa hitap etmeleri doğru. Çok kişilik oyunlar olmaları. Değerli arkadaşlar, Meddah tek kişilik bir oyundur. O yüzden bu seçenek yanlıştır. Bayağı uzun bir soru. Bir hikayenin ilk kısmından alınan bu parçanın anlatıcısı aşağıdakilerden hangisidir? Bir hikayeden bahsediliyor. Hikaye anlatıyormuş biri. Ve hak dostum hak diye başlıyor. Hak dostum hak diye başlıyorsa, bir hikaye anlatıyorsa bunun cevabı da meddah olmalı. Şimdi boşluk doldurma sorularımız var. Meddah taklit yaparak nokta nokta anlatan, anlattığı hikayeyi bir bakıma tek başına oynayan kişidir. Meddah taklit yaparak ne anlatır arkadaşlar? Hikaye anlatır değil mi? Evet, buraya hikaye gelecek. Meddahlık perdesi, sahnesi, dekoru, kostümü tek kişide, meddah denen sanatçıda toplanmış bir ne sanatıdır? Videomuzun başında da konuşmuştuk.
Temaşa sanatıdır. Evet. Meddah dinleyicilerinden daha yüksek bir nokta noktada oturarak. Nerede oturur? Taburede oturur, sandalyede oturur, değil mi? Meddah aksesuar olarak nokta noktadan yararlanır. Neden yararlanır? Bir mendili var demiştik. Bir sopası var demiştik. Bu sanatın günümüzdeki uzantısı nokta nokta yapan şovmenlerdir. Ne yapan şovmenler? Stand-up. Evet, stand-upçılar. Meddah'ın devamı niteliğinde şu anda. Meddah anlattığı hikayenin kahramanlarını, yörenin kişilerinin nokta nokta özelliklerini taklit ederek canlandırır. Hangi özelliklerini taklit ederek canlandırıyordu? Ağız ya da şive diyebiliriz buraya. Evet. Değerli arkadaşlar, geleneksel Türk tiyatrosu ile ilgili konu anlatımlarımızın sonuna geldik. Kapanışı da bir türküyle yapalım mı?
Deniz üstü köpürür, hey canım, rinnanay rinna rinnanay. Kayığa da binsem götürür, hey canım hey. Benim de şu cihana gelişim, hey canım, rinnanay rinna rinnanay. Bir güzelden ötürü, hey canım hey. Deniz üstü yelkenden, hey canım, rinnanay rinna rinnanay. Ecel gelmiş ezelden, hey canım hey. Benim de şu cihandan gidişim, hey canım, rinnanay rinna rinnanay. Memleket sevdasından, hey canım hey. Memleket sevdasından, hey canım hey.